Hey selam, bugün Bad Time Trio oynayacağız. Evet, gerçekten milattan önce kalmış bike'ları oynamayı çok seviyorum. O zaman direkt Bad Time Trio normal direkt başlayalım. Evet, Bad Time Trio arkadaşlar kötü zaman üçlüsü. <laughs> Evet, yani zaten açıklamama gerek yok diye düşünüyorum yani. üç kişi üç ve bir bizi sıkıştırıyorlar. Kemik atıyorlar, bıçak atıyorlar, böyle dövüyorlar bize. Biz de bunu oynayacağız. Hadi bakalım. <laughs> Öncelikle yine her zamanki gibi olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bunu da oynadım. Şey yani milattan önce oynadım bunu. <laughs> Ve yani öyle yani. Ne yapıyorsunuz? Biraz hayat, ekonomi hakkında nasıl? Allah bela. Ama yine de pek hatırlamıyorum yani. Çok eskiden oynamıştım çünkü. Hadi bakalım. Bak buralar aklımda, buralar aklımda da şey, ileride bir çara sahnesi var, orayı hiç hatırlamıyorum neredeyse. Umarım sorun olmaz diyelim. Eh tamam. Sen gözlerini siyahlaştırdı. Bunun anlamı ne? Kötü zaman, hadi bu. Okey, sıkıntısız geçtik. Kaç? Eee eh, papyrus. Papyrus mu? Bu nasıl papyrus? Allah! <laughs> Evet, işte burayı bilmiyorum. <laughs> Evet, bir yirmi. Menüye niye döndüm? Öncelikle kimse her sabah saat dörtte kalkacak enerji ve gücü kendisinde bulamaz. Evet doğru. Bak kitap okudum size iki dakika. Hayır ya, değdim oradaki menü o gidecek. Allah! Çara dur, çara dur, çara abla. Allah! Okey, okey, çok iyi, çok iyi. Ee, tamam. Çok iyi, tamam. Allah! Abla dur. Ee, ne yapıyorduk burada? Allah bela. Allah! Allah! Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum buraları. Bir de birkaç kere Discord sunucumuzu oynamıştık. Bu arada Discord sunucumuzu açıklama kısmından geri reklamı da çaktım döşedim. Allah! Hayır. Onu her seferinde yiyorum ya. Allah belanı verecek Çara senin. Çara ev adresini bulacağım Çara. Çara ev adresini bulacağım senin. Bekle sen. Aa, niye geçemiyorum lan, bana bir şey oldu. Numlock. Oh, kendine gel. Kendine gel Numlock. Oğlum ben bu oyunu var ya geçemezsem rezil olur, kapatırım kanalı utançtan bu arada. <laughs> O kadar iyi oynuyorum oynuyorum oynuyorum, gidiyorum Blaster'a kafa atıyorum. Hadi bakalım. Let's go. <laughs> Evet, şimdi bir no hit geçmem <laughs> gerekiyor. Bu arada bu video yüz like üstü gelirse bunun no hit videosu gelebilir. Yani ya, biraz zor olur. <laughs> Harbi lan bu video yüz like gelirse yemin ediyorum no hit geçeceğim bundan. Hadi bakalım. Şimdi neyle karşılaşacağım hakkında hiçbir fikrim yok yalnız. Orası kötü oldu. Eee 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 bu ne? Allah Allah. Bir can. Let's go, let's go.
Wow. <laughs> Çok iyi. Ama yine bir canlıyız. <laughs> Merhaba sen. Abi bana acıyabilir misiniz biraz? Yani abi. Abi. Let's go, çok iyi. Çok iyi. elli canla geldim bu sefer. Hadi bakalım böyle deneyelim bir de. elli canım var. İyi hoş da sonra ne geleceğini bilmiyorum. Orası biraz sıkıntı. Sadece başını biliyorum buranın. Hadi bakalım yolla. Umarım yapabilirim. <laughs> Çok iyi. Allah. Ee... <laughs> Oha çok iyi. Ben, ben noob'um. Ben gerçekten bir noob'um. E, ay. <laughs> Niye orada o kadar hit yedim ki ben anlamadım. Neyse noob'luğuma verin arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. A Bu ne? Bu what the fuck? <laughs> Ya hayır. Niye bıçak koyarsın ki? <laughs> Heh, tekrar. Hadi. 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 Hadi let's go. Boom. <laughs> Sonunda görüşürüz. Aa, dur dur dur, devam ediyor, devam ediyor. Burada ölürsem ne gülerim yalnız. E, e, e okey tamam. Soldan mı gel? Ha okey sağdan. <laughs> Ve Chara şey kırıldıktan sonra ruhu geri tamir oluyor ve kaçıyor. Kaçma, kaçma lan yallah. Evet bitti <laughs> sonunda. Bunu hiç bu kadar uğraşacağımı düşünmüyordum ama uğraştırdı nedense. Evet bugün Bad Time Trio Triple The Threat oynadık. Ee, normal zorluğunda oynadık üç yirmi beş doksan iki canle. Eğer bu videoya dediğim gibi yüz like üstü gelirse buna ekstrem zorluğunda, yani bir canlı oynamayı da deneyeceğim. Oynamayı deneyeceğim değil, geçeceğim bu arada yani. Ben kaldıramadığım modunun altında yatmam kardeşim. Hadi bakalım. Evet izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Undertale videolarında veya başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.